Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün böyle içinizi serinletecek, ferahlatacak çok pratik bir içecek hazırlıyoruz. Gayet doğal, çocuklarınıza gönül rahatlığıyla içirebilirsiniz. Yarım kilo kadar vişnem var. Ee, içe üzerine şöyle bir su bardağı şeker gezdirdim. Kapağını kapatıyorum ve bir gece bekletiyorum. Beklettikten sonra içerisine şöyle bir çay bardağı su ekliyorum. Ocağımın altını açıyorum. Hafif karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Böyle tamamen doğal ve çok lezzetli oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Özellikle böyle ya-, sıcak yaz günlerinde çok lezzetli bir tarif. Kaynamaya başladığı anda ocağımın altını kısıyorum ve bir beş on dakika kaynatıyorum. Şöyle bakın göstereyim size. Renginin güzelliğini zaten görüyorsunuz. Bu şekilde bir beş on dakika kaynattım. Bakın kıvamı zaten bu şekilde oluyor. Ocağımın altını kapatıyorum. Ee, zaten vişneleri güzelce eriyor, yumuşuyor. Oradan da anlayabilirsiniz. Ve bir süzekten geçireceğim şimdi. Böyle boşalttım. Tamamını boşaltıyoruz. Boşalttıktan sonra da böyle yine bir kaşık yardımıyla hafif üzerlerinden böyle eziyorum ki o kalan suları altına geçsin. Böyle bu şekilde. Bu üzerine kalan posasını bu arada kahvaltılarda tüketebilirsiniz. Yani dökmeyin eğer seviyorsanız, e, güzel ve lezzetli oluyor. Böyle bir kaşık yardımıyla ezerek güzelce bütün suyunu geçiriyorum. Daha sonra servis edeceğim. Bu arada, e, az yaptığımız için o üzerindeki köpükleri ben almadım. Ama eğer yapıp da uzun süre bekletip çok fazla yapacaksanız o üzerindeki köpüklenmeleri toparlamanızı tavsiye ederim. Bakın güzelce geçirdim. Burada onu kenara alıyorum. Bu şekilde odasına gelmesini bekliyorum. Soğumasını bekliyorum. Odasına geldikten sonra bakın daha da böyle rengi güzelleşiyor. Kıvamı koyulaşıyor. Bir sürahinin içerisine boşalttım. Üzerine de yine su ile dolduruyorum. Bu şekilde. Bakın ara ara böyle tadına, lezzetine bakarak da ekleyebilirsiniz suyunu. Rengi çok güzel, lezzeti muhteşem. Şöyle içerisine birazcık da buz parçaları attım ve dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zilinizi açmayı da unutmayın.